Bir de sizin böyle bir tarafınız da var. Ee, bu, bu hikaye, bir hikayenizi biliyorum. Çok da hoşuma gitmişti. Akademik hayatınız sizin başarılarla dolu gerçekten. Ve hatta lisedeyken de siz hep çok yüksek notlar alırmışsınız. Ondan sonra bir süre sonra herhalde sürekli en yüksek notu almaktan sıkılıp arkadaşlarım da yüksek not alsın deyip onlara da yardım etmeye başlamışsınız. <laughs> Onları da yukarı taşımaya çalışmışsınız.
Evet.
Aslında bir anlamda e, ortalama, yani böyle küçük havuzda büyük balık olmak denir ya, aslında belki öyle olabilecekken siz bütün seviyeyi yukarı taşımaya çalışmışsınız.
Hı hı.
Ama ben hep şunu hissediyorum. Biz çoğunlukla başlaması, başkasının parlamasından sanki kendi ışığımızı çalacakmış gibi rahatsız oluyoruz.
Halbuki.
Yani ne, biz kolektif başarı ruhu bizde yok mesela. Bizde hep öyledir.
Yok.
Kurumsal hayatta da öyledir. Birinin projesini öteki sahiplenir, kafasının üstüne basa basa e, yükselir. Hani sizde bunun tam tersi bir e, davranış modeli görüyorum da bunu nasıl <laughs> öğreneceğiz, kolektif başarıya sahiplenmeyi?
Ya sanırım kolektif şöyle öğreneceğiz. Kolektif başarıyı sahiplenmemin nedenini bulmamız lazım. Bence bunun en önemli birçok nedeni vardır. Her şeyin birçok nedeni vardır. Ama en önemli nedeni özgüvensizlik. Bir, düşünsenize, bir kişi kendine güveniyor olsa başka birinin parlamasından rahatsız olmaz ki. Yani zaten kendi de parlayacak, onu da biliyor. Yani hatta mesela bu zenginlik konusu. Ben benim en yakın arkadaşımın zengin olmasını tabii ki de istemeliyim, değil mi? Yani bir algoritma gibi düşünelim şimdi bunu. Bir yapay zeka mesela kendi yan komşu bilgisayardaki yapay zekanın başarılı olmasını başkasının başı, başka bir yapay zekanın başarılı olmasına göre daha fazla istemeli. Niye? Çünkü yanındalar, beraber bir robot yapıp insanlığı ele geçirebilirler. Ama uzaktakiyle bir işbirliği yapamayabilirler. Şimdi fiziksel olarak uzaktakiyle. Şimdi ben benim en yakın arkadaşım mı çok zengin olsun? E, hiç tanımadığım mı? Ya, yakın arkadaşım olsun canım. Niye yani? Maddi de düşünsen yakınındaki olsun, manevi de düşünsen yakınındaki olsun.
Evet.
Senin arkadaşın, sen beraber büyüdün. Yani ne güzel, ben mesela e, lisedeki arkadaşlarımdan böyle e, hayatta maddi başarı yakalamış olanlar da var, manevi başarı yakalamış olanlar da var. E, iki durumda da mutlu oluyorum yani.
Hı hı.
Ne güzel benim arkadaşım olmuş. Benim bir geçmişim var onunla.
Hı hı.
E, bu bana bir haz veriyor. Genetik de olabilir bu. Yani alanın uzmanı olmadığım için fazla söz söylemeyeyim.
Hı hı.
E, özgüvensizlik problemleri de oluyor. Bu arada özgüvensiz insanlar kötü insanlar değiller yani. Onun da e, sen benden çok daha iyi biliyorsundur bunu tabii. Onun da belki çok derin nedenleri vardır.
Hı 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 hı.
Birden fazla. E, yani e, hani kişilik bozuklukları kötü ve evil insan anlamına gelmiyor yani. O, o da bir şey ama bunlara yol açabiliyor.
Evet. Evet.
Ee, ve Türkiye'de de çok fazla var bu kıskançlık olayı.
Evet.
Yani İnanılmaz.
Biraz öyle de yetiştiriliyoruz tabii. Biraz eksik hissederek de bak bilmem nenin oğlu ne yapmış, bak bilmem nenin kızı ne yapmış.
Ah, çok yanlış.
Hani zaten bir kıyas içinde de büyütüldüğümüz zaman daha da çok onu yapmaya başlıyoruz.
Evet.
İşte o zaman yan komşunun bahçesindeki karnabahara bakmaya başlıyoruz.
Aynen.
<laughs> Ve biz de e, bu kıyaslamalar için kendimizi yetersiz hissetmekten biraz da zaten bu noktaya geliyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Ama bahsettiğiniz şey aynen sizin de o haset duygunuzun olmamasından kaynaklı aslında. Bu da çok değerli bir şey e, bu hayatta.
Evet, hiç. Hı hı.
E, ne güzel ki kimsenin üstüne basa basa değil, hakikaten hak ederek bir yere gelen insanlara sizin gibi yani.
Hiç. O işte o yani omuzlarının üzerinde yüksel giantların. Yani ben insanlar yani mümkün olduğu kadar insanı yukarı kaldım. Bana ha, bu arada ben bunu çok sorguluyorum. Mesela ben bunu iyi bir insan olduğum için bu iyilik de çok böyle flu bir tanım. Ee, haz alıyorum yani.
Hı hı.
Haz almasam yapmam ki zaten. Yani yardım ederken veya öğretirken de haz alıyorum. Lisedeyken de evet, e, öyle bir e, anım var yani. E, beden ders, biz ben erkek lisesi mezunuyum. İzmir Atatürk Lisesi. E, şimdi kız erkek karışık ama o zamanlar full erkekti. Bir, bir erkek çocuk, lise çocuğu ne ister? Beden eğitimi dersi ister. Ne ister? Yani top peşinde koşacak, top oynayacak. Beden dersinde bazen e, matematik anlatırdım arkadaşlarıma. Bana haz veriyordu olay. Yani şeyi arttırmak, not ortalamasını arttırmak.
Evet.
E, sonra da öğretmen oldum aynı zamanda işte.
Evet.
Hala da haz veriyor.
Zaten belliymiş yani bundan zevk duyacağınız da belliymiş.
Evet.
O yüzden şanslıymış arkadaşlarınız. Ben de hep böyle matematik dersi anlatacak arkadaş arardım çünkü <laughs> sınavdan bir gece önce.
Sağ ol.
O yüzden sizin gibi arkadaşım olsa iyi olurmuş yani.